Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi programlarına sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt nasıl yapılıyor? Bu kayıt işlemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz İstanbul Üniversitesi ikinci İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci üniversite kapsamında, yani sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt hangi kimler yaptırabiliyor? Bunu daha önceki videolarda defalarca anlattık arkadaşlar. Yani herhangi bir üniversiteye öğrenciliğiniz varsa veyahut da herhangi bir üniversiteden mezunsanız sınavsız ikinci üniversite kapsamında açık öğretim fakültelerinde kayıt yaptırabiliyorsunuz. Bunun detaylarını daha önce anlattık. Burada sadece adımlardan, işlemlerden bahsedeceğim sistemden kayıtla. Şimdi Aksis sistemi var arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Aksis sistemi. Aksis sisteminden giriş yapmanız gerekiyor öncelikle. aksis nokta istanbul nokta edu nokta tr adresine tıkladığınızda oradan e-Devlet'le giriş yapabilirsiniz veyahut da hesap oluşturup giriş yapabilirsiniz. Aksis sistemine girdiğinizde ekrandaki gibi bir şey menüler çıkar arkadaşlar. Başvuru sayfası var sağda koyu mavi arkadaşlar. Oraya tıklayacaksınız başvuru yapabilmek için. Tıkladığınızda şey başvurudan önce şey geliyor arkadaşlar. İkinci üniversite başvurusu olması gerekiyor tabii. Başvuruya tıkladığınızda menüler gelecek. Hangi başvuru türüne başvuracaksanız o menü sayfası da açılacak. Ondan sonra ikinci üniversite başvurusuna başvuru şey tıklayacaksınız. Oraya da tıkladığınızda ekrandaki gibi görüntü gelir arkadaşlar. Profil bilgilerinizi düzenleyeceksiniz. Eğitim bilgilerinizi düzenleyeceksiniz. Eğitim bilgilerinde şöyle bir şey arkadaşlar. Bir tane programdan mezun olduysanız, yani herhangi bir örgün ya da açık öğretim programından o programı seçeceksiniz. Daha sonra ikinci üniversite kayıt olduğundan tercih bilgilerini ön lisans ya da lisans herhangi birini seçtikten sonra hangi bölümü seçecekseniz onu seçip kaydet butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. üç numaralı aşağıda görüyorsunuz. Biz ne seçmişiz? Ön lisans, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programı. Kaydet dediğinizde tercih bilgilerinizi kaydeder. Eğitim bilgilerinde de dediğim gibi birden fazla açık öğretim programından mezunsanız herhangi birini seçebilirsiniz ya, ya da örgün programdan. Yani herhangi birini kullanarak üniversite programında ya da mezun ya da öğrenciliğinizi kullanarak bu şekilde sistemden kayıt yapıyorsunuz. Kaydet dediğinizde ekrandaki bir görüntü çıkar arkadaşlar. Harç bilgileriniz çıkar yani sistem kaydettiğinde. Başvurusu onaylanan adaylara S M S ile bilgilendirme yapılacaktır denmiş. Aksis otomasyon sistemine Aksis İstanbul Editör'e giriş yaptıktan sonra O B S harç bilgileri kısmından referans numarası ve ödeme tutarınıza ulaşabilirsiniz. Ödemenizi referans numarası ile Halkbank şube ve A T M'lerinden gerçekleştirebilir ya da otomasyon sistemi üzerinden online olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi ön kaydı yaptık arkadaşlar. yedi yüz elli lira harç çıkarmış. Ben bu harcı yatırdığımda sistem bunu onaylayacak arkadaşlar. Bu şekilde ön kayıt bu şekilde arkadaşlar. AUZEF ön kayıt, İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi programlarına ön kayıt bu şekilde arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.